Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yoğun istekten dolayı Don't Starve Shipwrecked çekeceğim arkadaşlar. Hasarlı gemi. Seri olsun istedim. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Wilson'la başladık oyuna. Karakterimiz akıllı ve zeki. Bu size bir de rehberlik olsun diye çekiyorum. Oyuna başlamanız açısından. Arkadaşlar oyunda her yeri rootlayın. Gördüğünüz her şeyi rootlamanızı istiyorum. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışırsanız her kaynağınız olur. Ve onu bunu aramakla uğraşmak yerine hemen her işe koyulabilirsiniz. Ne varsa rootlayın. Şöyle rootlayacağız. Bizim işimiz de rootlamak yani. Hemen kendimize bir tane balta yapalım. Şu ağacı bir rootlayalım hemen. Keselim bir güzel. Gördüğünüz gibi Hindistan cevizleri de var. Onları pişirerek yiyoruz. O iyi, iki tane düştü. Maşallah. Bundan bir tane düşer sanırım. Şunu da keselim. Denizimizde de gelgitler var. Arkadaşlar alçak adalarda durmayın veya adalar böyle yerleşim hayatına fazla geçeceğini hiç düşünmeyin. Çünkü, çünkü arkadaşlar ada su altında kalıyor. Daha sonra çekiliyor ama her şeyiniz yani sular altında kalmış oluyor. Ne kadar kullanımda olabilir? Yani ne kadarını kullanabilirsiniz su çekildikten sonra bilmiyorum. Ama yani yerleşik hayat yok. Bunu kafanıza sokun. Sürekli ada. Tekne sırayla büyüteceğiz. Tekneler alacağız. Yapacağız. Büyük bir tekne yapmayı umuyorum. Var mı acaba? De öyle düşünüyorum. Varsa süper olur. Şöyle bir tane de pala yapacağım. Bu palayla bu gördüğünüz bambuları rootluyorsunuz. Ondan sonra şu çiçeğimizi alalım. Şu çalıyı da rootlayalım. Bunlar tekne yapımında lazım olacak bize. Yeni şeylerde. Rutla rutla. Aynen topla. Şunu da rootlayalım. İlk baş sal yapacağız arkadaşlar. Bir tane tahtadan var, bir tane bambudan var. Ben bambudan yapacağım. Daha sağlam oluyor. Daha hızlı gidiyor. Ve bam, e, sal için ağaç geçmemi, kesmemiş olacağız.
Rutla rutla. Adada yılanlar da var arkadaşlar. Yılanlardan kesinlikle uzak durun. Öldürebilirseniz kırmızıları öldürün ama yeşillerle ya ben onu da öldürürüm uğraşmayın. Yeşil yılanlar zehirli arkadaşlar. Ve onlar zehirlediğinde yılan zehrini şey anti yılan zehri bulamazsak yapamazsak ölüyoruz. Hiçbir şekilde kurtuluşunuz yok. Ölüyorsunuz yani. Nalları dikiyorsunuz direkt. Bunu da aldık. Kaç tane oldu? Şu çiçeği de alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu da rootlayalım. Neyse. Şu bambuyu da rootlayalım. Aa, ya ağaçtan vuramıyorum. Neyse sorun değil. Şuradakini alalım. O da tamam. Şunların ikisini de rootlayalım. Çok işimize lazım olacak bunlar. Her işimizi bunlarla yapacağız büyük ihtimal. Kendimize bir çanta yapalım. Oh, çok güzel. Çakıl taşlarımız çok var. Kazmamız var mıydı ya? Ha, var. Şunu da bir rootlayalım. Tekrar baltamızı alalım. Palmiye ağaçları. Bunlardan palmiye yaprağı düşüyor. Bunlarla çanta yapıyorsunuz kendinize. Salınıza büyük ihtimal şey yapıyordunuz. Yelken yapıyordunuz. Daha hızlı gitmek için. Ondan sonra bayağı bir şey yapacağız. Şemsiye, memşiye. Hepsi bundan çıkıyor yani arkadaşlar. Rootlamaya devam. Sıkılabiliriz ama bunları kesinlikle yapmamız lazım yeni şeyler için. Ada çünkü. Sürekli ada değiştireceğimiz için bir yerdeki kaynağı tamamıyla bitirmemiz lazım. Sömürmemiz lazım orayı. Şurada da vardı. on iki oldu mu ya? Olmamış, pardon. Aynen. Kuş sesleri güzel olmuş ya. Papağanlarımız ötüyor. Birazdan ateş yakacağız.
Bir tane kendimize çanta yapalım. Neredeydi çanta? Heh, burada. Aynen. Şuraya bir ateş yakalım. Şu kayamızı kırmaya devam edelim. Menzilli silahlarımız olduğunda papağan da avlayacağız. Yeterince var zaten. Şu an zaten papağandan başka da bir şey göremedim. Yılan ve papağan var. Büyük ihtimal maymun falan da vardır. Of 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 of. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yılanlar çıkıyor. Yılan derisi. Yılan eti. Güzel. Ama bir kere ısırıldık. Sakın ki kırmızı değil de yeşil olanlara ısırılmayın arkadaşlar. Gerçekten onlar zehirli ve zor ya, kurtulmanız çok zor. Çekiç var. Ha, aynen tıraş bıçağı. Pek fazla bir şey yok. İşte yeni malzemelerle gelen şeyler. Aa, altın venom. Bu yılan zehrini arkadaşlar aşı. Aşı. C- makineniz olması lazım bunu yapmanız için. Yılandan alınmış zehir. Ondan sonra şu denizde bazı yapraklar var. Ee, yapraklar işte denizde olan. Diğeri de mercandan aldığınız şeyler. Topladığınız mercanlar işte kayaların üstünde. Denizde mevcut bunlar. Burada da makinalarımız var. Bakalım. Aynen bizim makinemiz. Aynısı. Aynen devam ya. Pek fazla bir şey yok. Aynı. Hmm. Oo. Zırh mı acaba bu ya? Bu ne ya? Case kale diyor arkadaşlar. Vay be. Neyse biz sırıtlamaya devam. Bu arada pek bir şey yok herhalde ya. Aşağılara doğru inelim. Odunumuzun durumu ne? Odun, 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 odun. Şu yeşilleri şuraya koyalım. Şu şöyle. Şunlar şöyle olsun. Ondan sonra sen de böyle gel. Sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen böyle, sen böyle, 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 böyle. Sus be! Kafa şişiriyor ya. Şu etimizi de şuraya koyalım. Şunları da bir lootlayalım. Yılan çıkmasa bari.
Her şeyi lootluyoruz. Vallahi yaprağınız için sizi kesmek zorundayım. O yapraklar bize çok lazım olacak. Şu gördüğünüz kayanın üstündekiler arkadaşlar. Bunlar ne ya? Jel gibi bir şey. Şu kayayı da bir kıralım ve altın çıkar mı acaba? Yok, çıkmıyor. Altın çok işimize lazım olacak makineyi kurmak için vesaire. Şurayı rootlayıp bu adadan gidelim arkadaşlar. Wilson'ımızın durumu iyi. Biraz acıktı. Gece olduğunda bir ateş kurup karnını doyuralım bir güzel. Şurayı bir güzel bir rootlayalım. Bu da gitti. Makinamız yok, kürek de yapamadık. Güzel. Odun sıkıntımızı bir nevi hallettik. Aha, bu ne be? Oo. Yağ herhalde ya. O neydi öyle ya? Ha, normal çıktı şimdi. Değişik. Yemeklere katarız onu ya. Yağ yaparız. Yağlı yemeğimiz olur. Ne yapıyorsun Wilson? Birkaç bambu daha keselim. Gördüğünüz gibi korsan papağan. O şapkadan ben de istiyorum yani. Olmadı papağanı kesip alacağız. Diğerlerinde yok. Bir onda vardı. Konuşan papağan onlar. Onlara eğitiyor muyuz artık? Oo, alırım. Kokonat var. Aa, ölü var orada. Kesin bir şey vardır onda. Şapkayı gördüm ama başka neler var acaba? Şişeler mişeler var. Hadi ya. Hop. Aynen şapka var. Şişeler ayrı ayrı yer alıyor.
Neyse bu da tamam arkadaşlar. Her şey tamam. Bakalım adanın durumu ne? Her yeri açmadık. Biraz daha aşağı alalım. Şurada yılan var. Ee, şunu da alalım. He, bir de istiridye, yani deniz kabukları var arkadaşlar. Şunu da ye gitsin. O neydi ya? Duydunuz mu sesi sizde? Maşallah bayağı bir sağlam kayaymış. İçinden bayağı bir şey çıktı. Ne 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 ne. Müzikler de güzel olmuş. Yürü git. Arkadaşlar önerileriniz olursa da söylersiniz. Yorum bırakırsınız. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Abone olun lütfen. Kanalıma destek istiyorum. Bayağı bir root yaptık ya. Bu bölüm root, root yaparak geçti. Şunu da kıralım. Neyse daha şey yapmayacağım. Adayı tamamen açalım. O şekilde yola çıkalım. Gözden kaçan bir şey olmasın. Hem yemeğimizi... Bu ne ya? Onu bir çözemedim. Daha demin ama Castle kale yapmada onu gösteriyordu. Belki onunla alakalı bir şeydir. Şurada bir ateş yakalım. Başladığımız yere geri geldik yani. Sonra bir de bir tekne yaparız. Bir adaya geçeriz arkadaşlar. Çok güzel. Şu kokonatları biraz pişirelim. Doyurur herhalde dört tane ya. Yok be arkadaş, doyurmadı. İyi, güzel. Güzel oldu. Bilmiyorum, o kalsın. Bir de uyuyabilseydik güzeldi.
Hadi. Bir, iki, üç. Oo. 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 Bu Shipwreck'ten sonra arkadaşlar sanırım herkes bir uzun süre Don't Starve normale girmeyecek. Together'dakiler bile bence şu an bunu oynuyorlar. Çıkıp buna geçmişlerdir. Allah kafa şişiriyor bu papağan da ya. Root olayımız tamam arkadaşlar. Şuradan aşağı inelim. Gemimizi yapıp ayrılalım bu adadan. Çünkü burada altın yok. Altın çıkaracağımız kayadan yok. Şuradan uçalım biz, denizlere açılalım. Gördüğünüz üzere. Aynen. Denizlere açıldık. Şunları toplayalım arkadaşlar. Bunlar da yeniyor herhalde. Aynen yeniyor. Fakat bunları gördüğünüz o şey yapımında kullanabiliriz. Aşı kullanalım. Hmm. Dalgaların üstünden hızlanabiliyoruz. Bu ne ya? Patlayıcı tehlikeli duruyor. Of. Oo, tsunami oldu. Şöyle bakalım başka. Gemimiz su alıyor dalgayı çarpınca. Hemen kıyıya çıkalım. Şunları da bir toplayalım.
Neymiş? Tamam. Ne ya? Ada yok burada. Ada sular altında mı kalmış acaba? Kıyı şeridine girdik ama ada yok. Hayda. Şöyle yapalım bir. Belki burada vardır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dalgalara çarpınca su altında su alıyor teknemiz. Aynen. Hızlanalım. Her şeyimiz suya gömüldü şimdi. Kullanım dışı da olabilir. Yok. Cidden yok. Adam ada yok burada. Sular altına inmiş. Dalgaların yönünde giderseniz su almadan hızlandırıyor size. Ha, adaya geldik. Aynen. Şuraya bir çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Yine bir papağan. Kurumaya da başladık. Bakalım neler var bu adada. Pek büyük bir ada olduğunu düşünmüyorum. Ama cins cins sesler var bu adada. Pi'nin yaşamındaki ada olmasın. Makinamız için altın arıyoruz. Pek bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sular altında kalabiliyor. O bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar büyük bir gemi ya. Bunu nasıl alacağız buradan? Vallahi onu çekmemiz lazım. Suya indirmemiz lazım. Çok şey var ya. Bu adada da fazla bir hayat yok. Kurulacak bir yaşam şeyi yok. Aa.
Neyse arkadaşlar, videoyu burada kesiyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sal yaptık gördüğünüz üzere. Birkaç bilgiler verdim size. Daha videom gelecek. Altta videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla.